Göremez kimseden para.
Yavaş. Karıncalar da kendi nasibini yiyor arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Sokak vlogu. <laughs> O tip ne öyle ya? Hadi açılışı yap. <laughs> Gitti. Topumuz kaçtı. Alabilir misin?
Alabilirim.
Hadi bir dene bakalım. Sokak çocuğu. <laughs> Ne gözüküyor mu?
Evet. Çok yakında.
İlk imtihanı topu aldı. Yaşasın, hadi gel. Gel gel gel. Skuterumuzu da alalım.
Tamam.
Araba gelmeden.
Şuraya koydum.
Açılışı yapmadın.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Sokaktayım desene.
Sokaktayım.
<laughs> Hadi gel sür bakalım. Kenara.
Kenardayım.
Hadi bakalım devam edelim. Önüne bak. Oradan dönebilirsin.
Göremez kimseden para.
Devam et, devam et. Bekleme yapma.
İşler yolunda, işler yolunda.
<laughs> Atıyorum. Sen yavaş vur ama.
Al bunu.
O kadar da yavaş vurma ya. Top bana gelmeye korkuyor. Yakala. Kendi kalesine gol attı Kıvanç. Yavaş. Hadi git al bakalım, kaçtı.
Tamam.
Bakalım aynı yerden mi çıktı yine?
Yok burada.
Oo, direkt altından buraya gelmiş kaldırıma.
Ben böyle bir şey olacağını biliyorum.
Hadi ya. Bekle.
Al bunu.
Yavaş.
Uy.
Kaleci eliyle tuttu. Ama bilinçli değil. Yavaş. <laughs> Ve gol.
Hadi Mike. Haydi.
Sen acele etme de olduğun yerde düşme.
Pata papaykın. Kendi golüne gol attın.
Sen attın ya. Ben niye atayım kendi kaleme? Sen golü sen attın.
Bu top yine kaçmış ya. Hayır, çok pislenmiş. Şurada su vardı, yıkayayım. Heh, yıkadım. Şimdi al bunu top.
Burnunu getir bakayım. Dur dur bekle bir dakika. <laughs> Çok komiksin ya Kıvanç.
Ay. Şöyle mi?
Scooter da düşmüş.
Uy.
Evet.
Ay sabah olmuş ya. Saatte kesin çok akşam olmuştur ya.
Korsan robot da bizimle.
Bir bakayım saate. İyi vallahi birmiş ya saat. Aslında birazcık da uyuyayım ya. Bir olmaz iki olsun. Heh, iki olmuş sonunda saat. Hatta 3'e geçti. Ben birazcık şuradaki oyun parkında dönme dönme çıkayım. Ay burada topum vardı ya. Unutmuşum, düşeceğim. Son anda tutundum. Düşsem bile düşerim ne düşerim.
Gördün mü? Hiçbir şey yok.
Çok güzel.
Hadi git bakalım. Hadi yap bakalım, alıştın artık.
Ben korkusuzum.
Korkacak hiçbir şey yok. Direkt aşağıya indirecek seni zaten.
Ben bir düzelteyim.
Hadi. Önüne bak sadece, direksiyonu çevirmen gerekince çevir. Evet bak. Gördün mü? <laughs> Bak. Hiçbir şey yok. Çok güzel değil mi?
Evet.
Evet, bunu da öğrenmiş olduk.
Muş. Muş, muş. Banana. Muş.
Afiyet olsun.
Ne demek?
Nasıldı sokak?
Çok güzel.
Sokakta oynamak nasıl bir duyguymuş?
Çok güzel.
Evde tabletten çok çok iyi tabii ki de.
Evet.
Bizim nesil sokak çocuğuydu ama şimdiki nesil tablet çocuğu maalesef. Görüşlerin bunlar mı Kıvanç?
Evet.
Memnun musun top oynamaktan, scooter sürmekten, dondurma yemekten?
Evet. Evet.
Ben de çok memnunum. Herkes kendi nasibini yer.
Karınca dünyası.
Biz çubukları buraya attık. Karıncalar da kendi nasibini yiyor arkadaşlar. Afiyet olsun karıncalar. Görüşürüz. Bay bay. Ve biz dışarıdan parktan geldiğimiz için Korsan Robot'la beraber bıcı bıcı yaptık. Kapanışı da böyle yapalım istedik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı, zil bildirim tuşunu açmayı unutmayın.
Unutmayın. Ana pıldırım fıtı fıtı tuşunu açmayı unutmayın.
Sizleri
Yani bildirim tuşunu.
çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Bay bay bay.
Bay bay.